Lan susun, başladım ya, dur.
Emre Emre Emre.
Ya Volkan.
Lan başkaları geldi.
Lan başkası geldi ya. Ben videoya başlayana kadar başkası geldi ya.
Lan hadi hadi.
Oyundan çıkıp gireceğim. Bekle bekle. Oyundan çıkıp gireceğim.
Hadi hadi.
Neyse dur, videoya başlayayım.
Bekle giriyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. La oğlum bir susun ya.
Bir dur ya. Oyundan çıkıp giriyorum.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz Emre ve Volkan'la beraber. Bakalım bu iki mükemmel arkadaşım neler yapacak.
Ahmet yastığı.
Volkan doksan sekiz altmış sekiz dört. Ya Volkan niye?
Ya Volkan daha server'a girmeyi bilmiyorsun ya.
Bana diyene bak, yastığa bakıyor ya.
Başlatıyorum.
Bir dakika, yastık Cem'in ne lan?
Nikime bak, nikime bak.
Ahmet yastık ne? Ne yapıyorsun yastıkla?
Ya arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Ahmet yastık derken
Bir dakika bir susun. Olayı anlatayım. Biz biz bir tane hapishane videosu çekecektik.
Ahmet yastığa boşaldı. Yastığa boşaldı.
Oyunun kalitesi kaldırmadı. Ondan sonra biz de yarım saat boyunca giremedik oyuna.
Ahmet
Bunlar başladı benden dalga geçmeye. Ahmet yastığa sür...
bu dalga değil bu arada, gerçek. Videosunu attı bize.
Yo, <laughs> video falan atmadım.
İnternet, İnternet sitesini açacağım yakında. Yorumlara linki bırakırım ben.
Arkadaşlar bir milyon like gelirse bunu göstereceğiz. Ananı.
Ahmet ben onu bir, bir like'e vereceğim, bir like.
Arkadaşlar Ahmet'te yastık üyeliği varmış.
Harbi mi?
Ha, bana gösterdi.
Arkadaşlar Ahmet'in depolaması altmış dokuz gigabaytmış, altmış dört gigabayt.
Yastık sitesi Ahmet'inmiş.
Ahmet'in altmış dört gigabayt depolaması var. otuz iki gigabayt zaten yastık karşı. <laughs>
Abi biz bu Ahmet yüzünden yastık alamaz olduk.
Evet ya. Bir baktım benim gece evime gelip yastıkları çalmış ya.
Neredesiniz lan? Çok konuşmayın da hadi. İcranızı gösterin.
Ya. Ahmet yastığın üstündeyim.
Çok konuşma.
Ben bitirdim.
Bak boşalma. Ahmet yastığı boşalma.
Ben de geliyorum.
Gelmiyor.
Çok konuşma Volkan. Eşek Volkan.
Katıl ya.
Volkan eşeği.
Arkadaşlar. Ahmet, Ahmet hangi ne söylesem Ahmet hemen aynısını söylüyor. Yastık Cemil. Uy.
Arkadaşlar öncelikle bir e, bilgilendirmede bulunmak istiyorum. on dokuzuncu yüzyılda e, B G C Ahmet Emin Kopyer tam e, iki yüz milyon tane yastığı delerek e, Guinness Dünyalar Rekorlar kitabına girmiştir.
Ahmet'in
Guinness Dünyalar Rekoru aynen.
evet.
Bir dakika bir dakika. Yani Guinness Rekorlar kitabında sadece ben mi varım Türk olarak?
Ülke.
Bilmem.
Hayır.
Öyle bir şey yok lan, başkaları da var.
Bir de dünyanın en uzun adamı vardı lan Köse diye galiba.
Ahmet boşanma yastığa yeter lan. Ben sana oynamak istemiyorum he.
Lan Ahmet ne diyor?
Ben sana oynamak istemiyorum ama yeter lan.
Çık lan oyundan.
İkide bir yastık. İkide bir yastığa boşalıyor.
Adam sana aşağı atla. Adam sana aşağı atla.
Ben adam değilim, sikmayayım.
Aa.
Ya Volkan iş, işin gücün dalavere alavere.
Ahmet'in içi de yastıkta.
Vallahi ya şimdi yorganı durup ucuna Volkan'ı koyup bir koyacağım o yorgana.
Arkadaşlar Ahmet'in ifşasını buldum. Yorganı durum yapıp içinden geçmeye çalışıyor. Böyle bir böyle bir insanlarla oynuyoruz.
Ben bitirdim.
Ananı giremedim lan.
Ahmet.
Aha mal.
Aa elendim. Elendim lan.
Aa yastıkçı Emin.
Ben elemem.
Volkan'a bak, bak Volkan hile açmış ha.
Ya götüme.
Volkan. Volkan.
Ne? Ahmet yastıktan mı yastık dönüp geliyor.
Volkan.
Evet arkadaşlar, Ahmet Emin tekrardan yastığı deldiği için kazandı. Ahmet ama lan.
Ahmet bir şey soracağım. Yastığın iyi, iyi kötü olduğunu nasıl ayırt edebiliriz?
Eğer geçirdiğimde hemen parçalanmıyorsa iyidir.
Ahmet.
Ya Emre sen de dürüyeceğim ha.
Ahmet.
Ahmet hocam bir sorum olacak.
Arkadaşlar Ahmet, Ahmet bin beş yüz yıldan beri yastık yapmaktadır.
Sor. Sor. Evladım sorsana.
Ahmet hiç bırakacağım dediğiniz an oldu mu?
Ne oldu mu?
Bırakacağım dediğiniz an oldu mu?
Evet.
Bıraktınız mı?
Evet.
Doğru mu?
Ahmet ölme Ahmet.
Ölmüyorum lan, hayata tutundum.
Ahmet, ben de Ahmet'in arkasındayım.
Aa Volkan arkama geçti.
Ahmet saniye değil.
Aa ilk ben bitireceğim. Ya
İlk defa oynuyorum ben bunu.
lan ölün hadi. Oh ben bunu hiç oynamadım.
Nasıl oynamadın lan?
Nasıl oynamadı?
Şimdi geçen videodan flashback sahnesi koyacağım. Yalanın ortaya çıkacak.
Koy lan.
Ahmet, Ahmet.
Hiç, hiç.
Ben öldüm bu arada ya. Volkan niye çıktı? Eşek Volkan.
<laughs> Şeye gitti, yastığa gitti. <laughs>
Volkan sıçmaya gitti.
Biz başlayalım mı?
Volkan.
Arkadaşlar Volkan gitti. Ahmet'in yastıktaki tavsiyeleri aldı.
Al işte ya. Benim yaptıklarımı yapmaya çalışırken bayıldı ya.
<laughs>
Herkes benimki gi- Oğlum herkes benim gibi değil ki.
Başlayak mı?
Herkes kaldıramaz benim yaptıklarımı.
Doğru söylüyorsun. E, deposu
Bayıldı işte.
Ha, Volkan acemilik yaptı ya. İnanılmaz bir acemilik.
Direkt en üst seviyeden başladı yani, bu yanlış bir şey.
Yani o profesyonel değil ki.
Ya ben bile çıraklık seviyesinde başladım bu işe zamanında.
Aynen. Biz de mesela zamanında tesisatçı değildik.
Zamanında musluk tamir etmek için anahtar temizliyordu. Şimdi o anahtarı Emre tutuyor.
Evet abi.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz varsa Emre tesisatçı.
Kişi
Musluk falan tamir ediyor. Buradan Emre'nin reklamını da yapalım da.
el mesleği.
Reklamını yapalım buradan. Eğer böyle evinizde bir tesisat durumu falan olursa sıfır iki yüz on iki sekiz yüz on altı elli altı kırk beşten Emre'ye ulaşabilirsiniz.
Tesisatçı Emre, tesisatçı Volkan, tesisatçı arada Ahmet Emin oluyor.
Ha ben genelde mutfakla uğraşıyorum. Çok tesisatçılık yapmam.
Arkadaşlar Ahmet Bey e, lahmacun hazırlıyor, mükemmel yapıyor.
Arkadaş.
Yani şifa oldu resmen.
Artık o da. Alo, sesim geliyor mu?
Alo. Geliyor. Aa uyandı, uyandı Emre uyandı.
Ha, uyandı Volkan.
Komadan uyandı.
Tamam.
Volkan bak sen profesyonel değilsin. Neden üst düzey aşamalara geçtin?
Arkadaşlar ben şimdi yastıkların yanına gittim. Altı tane mağdur varmış Ahmet Emin'den, paraları ödememiş. Sünger verecekmiş kendisinden. O yüzden onların yanına gittim. Bana anlattılar bütün durumu. Ama iki tanesi büyük minder, altı, dört tanesi de küçük yastıkmış. Ahmet sizin yünlerinizi yıkayıp kurutacağım diye vaat etmiş, yapmamış.
He, abi hashtag yastıklar için kapalı. Ahmet Emin haklı.
Yorumlara hashtag Ahmet Emin yastık sikici yazarsınız. Ahmet Emin size kalp atın. Tüm yorumlara.
Oğlum ben zaten her yoruma kalp atıyorum, fark etmiyor.
E, hashtag
Arkadaşlar duydunuz mu?
abi hashtag yastık için haklı.
Yorumlar. Arkadaşlar yorumlara yastıkla ilgili bütün yorumlara kalp atılacaktır.
Hepsini açacağım arkadaşlar, yastıkla alakası yok.
Arkadaşlar Ahmet Emin gaydir bu arada, haberiniz olsun.
Ulan adamın boks şeyi var, adamın boks şeyi var, boks boks.
O kalp açın.
Lan ittirmeyin.
Terbiye.
Volkan bari oyun. Aa düştün mü?
Abi.
İnsanları aşağı atayım mı Emre? Emre koş. Lan koş. Bak adamları tutuyor.
Ya sonunda aşağı düştüm.
Kalp abi.
Ulan hepsi Ahmet Emin'in yastık yüzünden ya.
Ben ne yaptım lan?
Ya Ahmet Emin.
Aa Volkan da elenmiş.
Ahmet ya.
Mal Volkan. Ama Volkan oyunda değildi, doğru.
Ne oluyor bak.
Ama Ya.
<laughs> Volkan <laughs> o ya, oyunda değildi.
Ya oğlum yaz. Hadi o dokuzunu söyle ya.
Bekle oğlum, ben daha kaybetmedim ya.
Maceran bizimle anlatırız.
Aa, öldüm ya.
Salak. Eşek.
Mal Ahmet.
Adam kodu ver.
Bekle, hala oyundayım.
Ahmet kaybettin, kaybettin.
İzliyor mu lan?
Lavlı, lavlı.
Ama Ahmet şöyle düşün, yastık konusunda kimse seni geçemez.
Evet abi. O yüzden eğlenmem lazım. Arkadaşlar ben gece uyuyordum. Saat on ikide uyudum. Bir baktım saat üçte kalktım. Yastığımı biri çalmış. Yastığı bulamadım. Sonra bir baktım yerde kart var. Ahmet Emin yastığınızı çaldı. Ödünç çaldı yazıyor.